Arkadaşlar merhaba. 30 Ekim 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi şirketler finansal sonuçlarını açıklıyorlar. Şişecam'ın bilançosunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şişecam'da net kar beklentisi 3.8 milyardır arkadaşlar. Şişecam beklentilerin üzerinde bir kar açıkladı. Şimdi şurada kapta Şişecam'ın finansallarına bir bakalım. Daha henüz piyasa açılmadı arkadaşlar. En son hissenin kapanış fiyatına da bakalım. Cuma günü hisse 49,5 TL'de %0.9 düşüşte kapatmış. Kaufman çizgisi şu 50.9 TL'den geçiyor. Yani buranın yukarı yönlü geçilmesi önemli. Zirveyi ne zaman görmüş? 4 Ekim 2023'te 57.3 TL'yi görmüş Şişecam. Şimdi en son 27.10.2023 tarihinde yayınlanan finansallara bir bakalım. 3.8 milyar net kar beklentisi vardı ama Şişecam 5.2 milyar, hatta 5.3 milyar bile diyebiliriz. 5 milyar 291 milyon TL net kar açıkladı. Geçen yıl şirket 3. çeyrekte 4 milyar 742 milyon net kar açıklamıştı. 9 aylıklar kıyaslandığında ise 2022 yılı 9 ayda 13 milyar 649 milyon net kar açıklayan Şişecam 2023 yılı ilk 9 ayda 13 milyar 359 milyon net kar açıkladı. Yani geçen yılla 9 aylıklar kıyaslandığında geçen yıl biraz daha fazlaymış net karı. Hasılat kısmına bakalım. Hasılat kısmında 2022 yılı 3. çeyrekte 26 milyar hasılat 36 milyar olmuş. 2022 ilk 9 ayda 66 milyar olan hasılat da 94 milyar olmuş arkadaşlar. Yani hasılatın artışına rağmen ilk 9 ayda geçen yıla göre net karda bir düşme olmuş. Burada satışların maliyetinde bir artış var. 41 milyarmış geçen yıl ilk 9 ayda. Bu 62.4 milyar olmuş. Esas faaliyet karı ilk 9 ayda 13.6 milyardan 16.3 milyara yükselmiş. Bu çeyrekte esas faaliyet karı 5.9 milyar. Geçen yıl 3. çeyrekte esas faaliyet karı 4.7 milyarmış. Yani beklentilerin üzerinde kar açıkladığı için belki Şişecam bugün olumlu tepki verebilir arkadaşlar. 2022 yılı sonu ile 2023 ilk 9 aya bakalım.
Ticari alacaklar 19.8 milyardan 26.1 milyara yükselmiş. Nakit ve nakit benzerleri 25.2 milyardan 31.3 milyara yükselmiş. Toplam dönem varlıklar 73.6 milyardan 99.5 milyara çıkmış. Duran varlıklar 90 milyardan 122.9 milyara yükselmiş. Toplam varlıklar 163.9 milyardan 222.4 milyara yükselmiş. Kısa vadeli borçlarına bakalım. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri 35.5 milyardan 56 milyara yükselmiş. Uzun vadeli yükümlülükler 33 milyardan 49 milyara yükselmiş. Toplam yükümlülükleri 68 milyardan 105 milyara yükselmiş. Net borcu bir önceki bilançoda 35 milyardı. Şişecam'ın net borcu 36 milyara yükselmiş arkadaşlar. Toplam öz kaynakları 95 milyardan 117 milyara yükselmiş. 7.4 milyar FAVÖK üretmiş arkadaşlar Şişecam bu çeyrekte. Geçen bilanço döneminde FAVÖK rakamı 5.2 milyardı. Bu kısımda Şişecam için çok olumlu. Sizlerle en son paylaştığım haberlerde şöyle bakalım. Jansa finansal sonuçlarını açıkladı. Jansa 189 milyon net kar açıkladı arkadaşlar. Geçen yıl 3. çeyrekte şirketin net karı 177 milyondu. Burada %7'lik bir artış var. 2022 yılı ilk 9 ayda 505 milyondu Jansa'nın net karı. 2023 ilk 9 ayda bu rakam 514 milyon TL oldu. Burada %1.7'lik bir artış var. E-Data Teknoloji finansal sonuçlarını açıkladı. Net kar 109 milyon oldu. Geçen yıl 3. çeyrekte 34.4 milyondu net karı. %217'lik bir artış var. Geçen yıl ilk 9 ayda 81 milyon olan net kar 2023 ilk 9 ayda 174 milyon olmuş. Burada da %115'lik bir artış var. Tatlıpınar Enerji finansallarını açıkladı. 161 milyon net kar açıkladı. Geçen yıl şirketin 2023 3. çeyrekte net karı 223 milyondu. Geçen yılla kıyaslandığında %28'lik bir düşüş var. 2022 ilk 9 ayda 415 milyon net kar, 2023 ilk 9 ayda 178 milyon olmuş. Taten'in bir faaliyet raporuna bakalım arkadaşlar. Taten şirket hisseleri 17 Ağustos 2023 tarihi itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamış. Burada yatırım kısmında kapasite artışı yatırımları var. Rüzgar enerjisi kapasite artışı yatırımı, hibrit güneş enerjisi kapasite artırımı yatırımı. Şimdi nakit ve nakit benzerlerinde Tatlıpınar Enerji'de 31 Aralık 2022'de bu rakam 154 milyondu. 30 Eylül 2023 itibariyle nakit ve nakit benzerleri 1 milyar 611 milyon TL arkadaşlar. Öz kaynakları 1 milyar 80 milyondan 2 milyar 238 milyona çıkmış. Şimdi finansal durumla ilgili şu notlar paylaşılmış. 30.09.2023 tarihi itibariyle şirketin aktif büyüklüğü geçen yıl yani 2022 yılı sonuna göre %76 artarak 4 milyar 734 milyon TL'ye ulaşmıştır. Şirketin öz kaynakları %107 oranında artarak 2 milyar 238 milyon TL'ye çıkmıştır. Şirket uzun ve kısa vadeli yükümlülüklerinin TL karşılıkları toplamı 30.09.2023 tarihi itibariyle 2 milyar 496 milyon TL olmuştur. Proje finansmanı kaynaklı avro bazında kredi borçları bulunması nedeniyle şirket avro TL kurundan yaşanan değişimlerden etkilenebilmektedir. Öte yandan Tatlıpınar Rüzgar Enerji Santrali'nde üretilen elektriğin tamamı YEKDEM kapsamında devlet alım garantili ABD doları bazlı sabit fiyat üzerinden satılmaktadır. Bu kapsamda her ne kadar döviz kurlarındaki değişim yükümlülüklerin avro TL karşılığını etkilese de satışların da döviz bazında olması bu etkiyi azaltmaktadır. Geçen seneye göre hasılat kısmında %7,5'luk bir artış olduğu burada belirtilmiş. Bir de Şişecam'ın faaliyet raporuna hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Özellikle yatırım kısmına bir bakalım. 23 sayfa faaliyet raporu. Şimdi faaliyet sonuçları hakkında özet bilgi. Eylül ayı sonu itibariyle konsolide net satışlar önceki yılın aynı dönemine göre %43 artarak 94 milyar 840 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Ocak-Eylül 2023 döneminde yurt içi ve yurt dışındaki kuruluşlarında 3.9 milyon ton cam üretimi, 3.4 milyon ton soda külü ve yaklaşık 2.8 milyon ton endüstriyel ham madde üretimi gerçekleştirilmiştir. Bu dönem içerisinde toplam 11 milyar 858 milyon TL tutarında yatırım harcaması yapılmış arkadaşlar. Yani 2023 yılı içerisinde Şişecam 11 milyar 858 milyon TL yatırım harcaması yapmış. Yani bu yatırımların önümüzdeki süreçte bilançolara yansıması da olumlu olur arkadaşlar. En son sizlerle paylaştığım haberlerde Turcas Petrol ile ilgili bir haber vardı. %30 orandaki iştirakı Shell Turcas Petrol AŞ 27.10.2023 tarihinde gerçekleştirdiği olağanüstü genel kurul toplantısında şirketin geçmiş yıl karlarından karşılanmak üzere 400 milyon TL tutarında kar dağıtımı kararı almıştır. Turcas payı net olarak 120 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Ve ilgili tutarında en geç 3 iş günü içerisinde hesaplarımıza geçmesi beklenmektedir diye burada belirtilmiş. Turcas'ı da şöyle bir bakalım. Turcas'la ilgili habere Kar dağıtımı hakkında 27.10.2023 haber bu. 27.10.2023'te 11.31'de Turcas payı net olarak 120 milyon TL. Yani hisse başına ne kadar? Şurada net olarak 0.75 TL. Nakit kar payı dağıtım tarihi 31.10.2023. Evet, Ereğli ile ilgili bir haber paylaşmıştım. 2023 yılında Türkiye ham çelik üretiminin %20'sini Ereğli gerçekleştirmiş. Grup 2023 yılı ilk 9 ayda portföyüne de 66 yeni müşteri kazandırmayı başarmış. Şirketin yayınlamış olduğu faaliyet raporuna göre İskenderun tesislerinde ham çelik üretimi 2 milyon 973 bin tonla %19 düşüş göstermiş. Ereğli tesislerinde ise ham çelik üretimi 2 milyon 3 bin tonla geçen yılın aynı dönemine göre %14 azalmış arkadaşlar. Isuzu'nun satış hacmi geçen yıla göre %25 artmış. Ocak-Eylül döneminde 4684 adedi iç pazara, 838 adedi dış pazara olmak üzere toplam 5522 adet araç satmış Isuzu ve 2022 yılının aynı dönemi ile karşılaştırıldığında şirketin toplam satış hacminde %25'lik bir artış olmuş ve şirket 2023 yılı Ocak-Eylül döneminde net satışlarını geçen seneye göre kıyasla %106 oranında artışla 8 milyar 244 milyon TL olarak gerçekleştirmiş. Şöyle kapta paylaşılan en son haberlere de hızlıca bakalım. Bugün paylaşılan haberlere. Ensari Deri finansal sonuçlarını açıkladı. Jansa'yı zaten paylaştık. Ensari Deri'ye şöyle bir bakalım. Dönem karı ne kadar olmuş? 29 milyon, 29.6 milyon net kar açıklamış. 21 milyonmuş geçen yıl net karı. 9 aylıklara baktığımızda ise 28 milyondan 22.9 milyona düşmüş net karı. Geçen yılla kıyaslandığında 9 aylıklarda bir düşme var ama 3. çeyrekler kıyaslandığında 21 milyondan 29.6 milyona yükselmiş. Hasılata baktığımızda 146 milyonluk bir hasılat gerçekleştirmiş. Geçen yıl 3. çeyrekte 141 milyonmuş. 141 milyondan 146 milyona çıkmış. 9 aylıklar kıyaslandığında ise 291 milyondan 348 milyona çıkmış. Esas faaliyet karına da bir bakalım. Esas faaliyet karı 36 milyondan 47.9 milyona çıkmış. Geçen yılda 75 milyondan ilk 9 ayda 94 milyona çıkmış. Öz kaynaklarına da bakalım. Öz kaynaklar. Toplam öz kaynaklar 238 milyondan 259 milyona çıkmış. Toplam yükümlülüklerine de bir bakalım arkadaşlar.
Toplam yükümlülükleri 210 milyondan 397 milyona yükselmiş. Ensari de bugün 8.35'te hem faaliyet raporunu hem bilançosunu paylaştı. E-Data ile ilgili en son bir de E-Data var. E-Data ile ilgili zaten şurada özet bilgiyi sizlerle paylaşmıştım. İş yatırım menkul değerlerle ilgili de bir finansal açıklama haberi var. İsmen. İsmen ne zaman paylaşacakmış? 31.10.2023 tarihinde finansallarını kamuoyu ile paylaşmayı düşünüyor. İsmen'i kaç TL paylaşmıştık arkadaşlar? İsmen 10 TL idi ben sizlerle bu sene paylaştığımda, şimdi 40 TL. 12.04.2023 tarihinde paylaşmıştık. 12.04. 12.04.2023 tarihinde paylaşmıştık. Nisan'da yani. Nisan'ın 12'sinde. Bakın şurada paylaşmışız. 10 TL. Bugün hisse 40 TL. 4 kat. Ne kadar süre geçmiş? 197 gün geçmiş. 6 ayda 4 kat yükselmiş ismen. Ve finansallarını 31'inde açıklamayı planlıyor. En son bilançosu çok çok iyiydi. Hatta sizlerle bakın paylaşmışım. 3 Ağustos'ta da bunu paylaşmışım. Rekor bilanço açıkladı. 2.4 katmış o zaman kazancımız, şu anda 4 kat oldu. Yani 3 Ağustos'ta hissenin fiyatı ne kadardı? Hatta bu videoyu bir kişi beğenmemiş. 2381 kişi izlemiş. Tarih kaç? 3 Ağustos. Bakın o zaman paylaştığımda şuralar değil mi? 2 Ağustos, 3 Ağustos hissenin fiyatı işte 25 25 TL, 26 TL. O günden sonra ne kadar gitmiş? 85 günde %51.7 yükselmiş. Evet, şirketlere ait haberleri bu kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.